Gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden, sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Ben merkezli yetişti ya, ilgi, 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 pohpohlanma. O ne oldu? Gençken, güzelken, hali yerindeyken oldu tamam. Ama ihtiyarlandığında o ruh, o kalp tedavi edilmedi. O ruh, kalp hala o gençlik zamanındaki heyecan ve heyelanla kaldığı için yaş ilerlese de beklenti hala aynı. Sevmek beklediği nazarlardan diyor, nefret görüyorlar. Kat'i müşahede ettim. Kat'i müşahede ettim. Onların o acınacak hallerine ağladım. Bizim Kur'an'dan anladığımız, Kur'an'dan öğrendiğimiz yargılamak değil abiler. O şöyle yaptı, bu böyle yaptı değil. Biz bu ümmet-i Muhammed'in evlatlarını, bu vatan evlatlarını, bu milletin insanlarını hepsini innemel müminine ihvetun. Müminler ancak kardeştir. Ayet-i kerimesi sırrınca kardeş görüyoruz, kardeş biliyoruz. Ama onların ve bizlerin bu hallerinde Üstad ne diyor? Bak gördüm, ağladım diyor. Burada problem yaşanıyor genelde abi. Yani yanlış bir şey ya yanlış bir hareket görünce abi ne yapıyoruz? Öteleme, ötekileştirme. Bu böyle olamaz. Efendimiz Aleyhisselam müşrikleri evine yemeğe davet ediyor kaç defa. Metot. Dedik ya abi, usul bilmek lazım. Usul olmadan usul olmaz. Yani ağlayabiliyor musun sen abi? Bugün gençlerimiz için, bugün toplumumuz için ağlayabiliyor muyuz mesela? Ne yapıyoruz? Kendi çocuğumuz için ağlayabiliyor muyuz? Hadi bırak başkasını dışarıyı. Ya da kendimiz için ağlayabiliyor muyuz Salim? Neden? Geçmiş hatalara, geçmiş yanlışlara ağlayabiliyor muyum ben? Nefsini ıslah etmeden başkasını ıslah edemez Yusuf. Ben kendi hatama, kendi yanlışıma el açıp Allah'a tövbe ederken ağlayabiliyor muyum? Ağlamam lazım. Rahmete celbedebileyim.